Yine yeniden Tekrar Akademi'den herkese selam. Sevgili arkadaşlar, vatandaşlıkta artık dördüncü derse geldik. Temel kavramlar bölümünde dedim ya hani küçük tekrar ama büyük etki umarım sağlayabiliyoruzdur ve şimdi hukukun yaptırımlarını konuşacağız. Başlığa bakın, hukukun yaptırımları. Çünkü yaptırım manevi türde de olabilirdi ilk dersimizi hatırlarsanız. Ama biz şu an hukuk yaptırımlarını konuşacağız ve buradan çok güzel sorular geliyor. Gelin ilkiyle başlayalım. Şu şekilde ayırdım. bir, iki, üç vesaire yazmadım. Siz isterseniz o şekilde de not alabilirsiniz. Önce ceza ile başlayalım. Ceza suç hukuku kapsamında, yani bir suç fiilinin işlenmesi halinde bunun karşılığı olan bir yaptırımdır. Yazalım bakalım. Bir suç fiilinin karşılığı olan yaptırımlardan biridir. Şimdi böyle bir ifade kullandım. Direkt mesela şöyle demedim. Bir suç fiilinin karşılığı olan yaptırımdır deyip kesmedim. Yanlış olmaz ama yaptırımlardan biridir'i kullandım. Niçin hocam böyle kullandım? Çünkü suç fiillerinin karşılığı her zaman ceza olmayabiliyor. Güvenlik tedbiri de olabilir. Tamam. Ama tabii güvenlik tedbirlerini vesaireyi ceza hukukuyla ilgili bilgi verirken söyleyeceğim size. Ama şimdilik böyle bilin. Yalnız burada tabii soru bazında karşımıza gelirse eğer bize belki şunu sorabilir. Ceza türlerini sorabilir. Şimdi cezalar bu arada genel hüküm bakımından Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmiştir. Bu kapsamda cezalardan ilki hapis cezası. Hapis cezası özgürlükten yoksun bırakılmak suretiyle çektirilir. Bu noktada hapis cezaları kendi içerisinde süreli, H C diye kısaltıyorum hapis cezası, müebbet, yine H C olarak kısaltıyorum. Süreli hapis cezaları için bir aydan az olmaz, yirmi yıldan fazla olmaz kuralı var. Dolayısıyla süreli hapis cezaları bir ay yirmi yıl arasındaki değişkenlik gösteren bir hapis cezasıdır. Müebbet hapis cezası kişinin ömrü boyunca çektiği hapis cezasıdır. Ama tabii koşullu verme, koşullu salıverme hükümleri işletilerek yirmi dördüncü yılında iyi halden de böyle e, koşul, yani şartlı bir tahliye usulü işletilebiliyor müebbette. Bir de ağırlaştırılmış, ağırlaştırılmış M H C yani müebbet hapis cezaları var. Bu da müebbete göre daha sıkı infaz rejimi noktası. Mesela işte koğuş usulü söz konusu, söz konusuyken daha böyle tek kişilik e, bir ceza çektirme usulü tercih ediliyorsa ağırlaş, daha farklı da şeyler var da bunu örnek olarak vermiş olayım. Süreli müebbet ağırlaştırılmış. Bu bahsettiğim hapis cezası ikinci ceza türü. T C K açısından konuşuyorum şu an. Bir de idari ceza var çünkü onu da söyleyeceğim. İkincisi arkadaşlar adli para cezasıdır.
Adli para cezası da beş günden az ve yedi yüz otuz günden fazla olmayacak şekilde bir cezai para miktarı belirleniyor. Oran yüz T L beş yüz T L arasında. Bunun cezai gün sayısıyla çarpımı sonucu bulunuyor. Bu meblağı da ödemeniz gerekiyor. Bu sizin cezanız olmuş oluyor. Fakat şunu söyleyeyim, bu anlattığım benim suç hukuku kapsamındaki cezadır. Ancak cezalar sadece suç hukuku kapsamında düzenlenmemiştir. Bunun dışında unutma diye buraya not alıyorum. Unutma yani ayrıca kabahat kapsamında idari cezalar, kabahat kapsamında idari para cezası demek daha doğru. İdari para cezaları ve yine altı yüz elli yedi sayılı kanun kapsamında devlet memurlarının işlemiş olduğu disiplin suçlarının karşılığı olan disiplin cezaları da bulunur. Yani unutma bir diyelim, unutma iki diyelim, bir de disiplin cezaları ifadesini kullanalım. Yani ceza dendiği zaman aslında üç boyutta ele alabiliyorsunuz. Bir, suç hukuku kapsamındaki cezalar, adi olanlar. İkincisi e, kabahat kapsamında, kabahatler kanunu diye bir kanun da var. Bunun karşılığında idari para cezası, örneğin trafik cezaları da buraya örnek olarak verilebilir. Bir de disiplin cezası ne mesela? Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve devlet memurluğundan çıkarma cezası. Anlaştık. Peki. Bunu kapatıyorum. Geçiyorum tazminata. Şimdi tazminat bir haksız fiilin karşısında meydana gelen zararın karşılanma yöntemidir. Bak çok net bir tanımı var. Bir haksız fiil kapsamında meydana gelen zararın giderimidir diyelim. Böyle daha net bir ifade kullanalım. He, tabii ki tazminat bu noktada parasal bir karşılık beklentisidir arkadaşlar. Yani mesela bir haksız fiil. Haksız fiil ne demek? Hakka uygun olmayan, haklılık içeriği olmayan, haksızlık içeriği bulunan. Mesela yolda giderken birinin arabasının camına tekmelerseniz ve kırarsanız yapmış olduğunuz fiil haksız fiildir. Hatta haksız fiiller öyle fiiller ki bazen onu suç fiiline de dönüştürmüş olabilirsiniz. Mesela bu örnekte aslında suç fiili de var. Neyse, sonuçta siz adamın arabasına zarar verdiğiniz için, yani haksız fiil gerçekleştirdiğiniz için bunun sonucunda bir zarar ödeyeceksiniz. Bu zarar giderimi tazminat olarak ele alınır. Bu noktada peki bu giderim kaç şekilde olur hocam? Yani giderim yazdık da maddi tazminat da olabilir, manevi tazminat da olabilir. Aradaki fark çok kısa bir şekilde maddi tazminatta aslında meydana gelen parasal zarar boyutu. İşte cam kırıldıysa bu camın ederi, lastikler kesildiyse lastiklerin ederi, maddi karşılığı. Bazen maddi tazminat e, olası gelecek zararları da içerisinde barındırır. Çünkü mesela diyelim ki sabah kalktınız, arabanıza bineceksiniz, lastikler kesilmiş. Tam bindiniz, çalıştınız, gidemiyorsunuz. Adam diyor ki abi geldim diyor, bekliyorum on beş dakikaya gel sözleşmeyi imzalayalım diyor. Sen gidemiyorsun ki. Arabayla gitmen lazım. on beş dakika mesafe arabayla ancak kat edilebilir. Sağda solda da araba yok, taksiye de atlayamıyorsun. Gidemedin, sözleşmeyi imzalayamadın ve bir kayba girdin. Bunu da bunun içerisinde eritebiliyor hesaplamada.
Manevi tazminat da çok açık. Bu noktada ruhsal çöküntüler, yok oluşlar, ağlamalar, kendini kötü hissetmeler, bunların da karşılığı parayla tatmin edilebilir diyor hukuk. Tamam. Bunları da söylemiş olduk. Peki tazminatın şartları var mı? Yani bir tazminatın oluşması için hangi unsurlar gerekir? Bir kere söylüyor. Ortada haklılık içeriği bulunmayan bir haksız fiil olmalıydı. Haksız fiil sonucunda bir zarar neticesi oluşmalı. Ve burada zarar neticesini oluşturan kişi de kusur aranır. Kusurluluk aranır. Kusurlu olmak aranır. Ve arkadaşlar arada da bir illiyet bağı şartımız var. İlliyet bağı nedenselliktir diye arada direkt yazayım şöyle. Nedensellik. Yani ne demek hocam? Hemen söyleyeyim bakın. Fail diyor bile isteye veya ihmalle. Fail ismini kullanıyorum, zarar veren de diyebilirsiniz. Zarar veren bile isteye ya da ihmalle bir fiil gerçekleştiriyor ve fiilin içerisinde haksızlık varsa, bu haksız fiil sonucunda bir de zarar meydana getirirse, bu zarar bu haksız fiilden dolayı meydana geldiğine göre, neyden? Den dolayı, nedensellik olduğu için artık ortaya ne sorumluluğu çıkacak? İşte bunlar tazminatın unsurlarını veya şartlarını belirler sevgili arkadaşlar. Tamam. Cebri icra. Tazminatı burada noktalıyoruz. Cebri icraya bakalım. Cebri icra devletin devletin zorla bir hakkı bir hakkı yerine getirtmesidir. Getirmesi ya da getirtmesi, ikisi de olur. Getirmesi de olur, getirtmesi de olur. Yani devlet burada aslında ne yapıyor? Sizi zorluyor. Genelde borçlar hukukunda çok karşımıza çıkar değil mi? Birine olan borcumuzu ödemezsek, örneğin para borcunu ifa etmezsek, bu para borcunu ödemediğimiz için zaten faiz işler, onu geç. Bir gecikme zammı işler, bunu geç. Ödeme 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 bir noktadan sonra alacaklı nereye gider? Alacaklı, bak adı da geçiyor burada arkadaşlar. İcra dairelerine gider, der ki bu benim borcumu ödemiyor. O zaman ödemiyorsa bu borcu siz alın der. Devlet de gelir zorla hakkı yerine getirtir. Yani ödemiyor musun? Ödemiyor. O zaman senin mal varlığına girer. Senin şahsi sorumluluğun ortaya çıkar ve mal varlığından aldığı değerleri satarak parasal karşılığı tatmin eder. Alacaklı bu yolla tatmin yöntemine gider. Fakat cebri icra doğru, tamam, borç e, yani borçlar hukuku kapsamında karşımıza çıkabilir ki icra iflasa evrilmiş halidir. Kapsamında bir borcun bir borcun ifa edilmemesi edilmemesi halinde ortaya çıkabilir. Tik koyuyorum. Yalnız bir de bir şey var. Bazen de farklı hukuk dallarında zorlayıcı bir mekanizma olarak da karşımıza çıkar. Yani şöyle şunu anlatayım. Aslında borç dediğimiz şey biliyorsunuz sadece para değil. Bir şeyi yerine getirmek. Mesela velayet hukuku da bu şekilde düşünülür değil mi? Mesela velayet boşanmadan sonra birine verilmiş, diğer taraf göremiyor çocuğunu, göstermiyor.
Çünkü kişisel ilişki kurma hakkı deniyor buna. Yani velayet kendisinde olmayan diğer ebeveynin çocukla olan münasebetine kişisel ilişki kurma münasebeti denir. Diğer tarafta velayet hakkına sahiptir. Velayet hakkına sahip olan, kişisel ilişki kurma hakkına sahip olanı engelleyemez. Engelledi diyelim, göstermiyor. İşte göstermiyorsa aslında burada da devlet zorlayıcı kanatlarla devreye giriyor. O çocuğun gösterilmesi için gerekli kararları çıkartıyor. Tamam. Ve dediğim gibi cebri icra, bakmayın buraya borçlar hukuku yazımı, daha çok icra iflas hukukuyla direkt bağlantılı bir konu başlığıdır. Burası da anlaşıldıysa iptale geçelim. Tamam. İptal ne hocam, iptal? İptal. Şimdi hani idare hukuku dedik. Hukuku ayırmıştık. Kamu hukuku dalları, özel hukuk dalları diye. İptal aslında direkt kamu hukukuyla ilgili bir şey ve şöyle diyor. Hukuka aykırı, bak hukuka aykırı bir idari işlemin, bir idari işlemin, hukuka aykırı bir idari işlemin geçmişe etkili olarak hukuk aleminden silinmesi işlemidir. İşlemin, hukuka aykırı bir idari işlemin yargı kararıyla, yargı kararı ile ya da bir idari kararla geriye etkili, burası önemlidir. Geriye etkili, geçmişe etkili demek. Altını çiziyorum. Geriye etkili hukuk aleminden silinmesi. Hukuk alemi denir. Böyle ifade edilir. Şimdi arkadaşım bak iyi dinle, çok küçük bir örnek vereceğim. Mesela sıfır dokuz on iki iki bin yirmi dört tarihinde bir kamulaştırma işlemi yapılmış. Kamulaştırma işlemi bir idari işlemdir. Dinliyor muyuz? Kopmak yok. Şuraya noktayı koydum. Şimdi devam etmiş, etmiş, etmiş. Burada bir aykırılık görmüş malik. Arazinin maliği. Ya demiş kardeşim bu kamulaştırma işleminde mesela usulen bir sakatlık var demiş. Hemen mahkemeye koşmuş, idare mahkemesine. Ya da idareye de gidebilirsiniz. Çünkü bakın ne diyor. Yargıya da gidebilirsiniz, idare de bu kararı verebilir. Önemli değil. İkisini de yazayım ben. Doğru mahkemeye gidiyor. Diyor ki iptalini istiyorum. Usulen sakatlık var, elimden zorla alacaklar burayı diyor. Tamam. Mahkeme gittiği tarih kaç olsun? Mesela diyelim ki dava açtığı tarih dokuz on iki iki bin dört demiştik. Biz buna işte yani bir aylık bir periyoda açmayalım. sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi beş diyelim. Bu tarihte açmış olsun davasını. Tamam mı? Bu dava tarihi. Sonra mahkeme tabii görüldü, görüldü, görüldü. Hadi çok uzatmayalım yine. sıfır üç sıfır iki iki bin yirmi beşte iptal kararı çıktı. Şimdi soracağım soru şu. Bu karar çıktığında şu dakikadan sonra mı iptal olmuş oluyor? İşte hayır diyor. İptal kararının özelliği şudur ki bu kamulaştırma işlemi sakat olduğu için ilk yapıldığı andan itibaren yapılmamışçasına, yani geriye etkili olur ve işlem şu noktadan itibaren kaldırılmış sayılır. Biz buna geriye etki diyeceğiz ve buna benzer bir şeyi ben size kişiler hukuku tekrar dersinde de anlatacağım. Tamam? Çok benziyor. Şimdilik bu şekilde anlaşıldıysa sorun yok. Peki. Ne yaptık?
Ceza. Tür olarak suç hukuku kapsamında, idare hukuku kapsamında ayırdık. İdare hukukunda iki tane başlık var burada. Tazminat haksız fiilin karşılığı olan zararların giderimiydi. Cebri icra devletin zorla bir hakkı yerine getirtmesi işlemiydi veya getirmesi işlemiydi. İptalde de idarenin almış olduğu bir kararın hukuka aykırılığını ortadan kaldırdık ve geri etkili kaldırdık. Şimdi bir de gelelim hükümsüzlüğe. Peki herkes iyice tahtaya baksın. Şunu net söyleyebilir misiniz? Hocam cezayı mahkemeler verdi. Evet. İdari para cezalarını, disiplin cezalarını ilgili birimler verdi. Yani birileri verdi bu kararı. Evet. Tazminatta tazminata mahkeme hükmetti. Evet. Cebri icrada devletin ilgili kanalları zorla yerine getirtti. Yani aktif bir durum var. Evet. İptalde de ilgili idare ya da yine mahkeme karar verdi. Evet. İşte hükümsüzlüğün diğerlerinden bağımsız olması burada ortaya çıkıyor. Çünkü hükümsüzlük aslında kendiliğinden ortaya çıkıyor. Yani şöyle anlatayım. Yasa yapılan bir işlemin aslında o işlemin yok hükmünde olduğunu, mutlak butlan hükmünde olduğunu, nispi butlan hükümsüzlük hükmünde olduğunu yazmış. Şöyle demiş. Sen demiş eğer bunu yaparsan şurada olduğu gibi birilerinin karar vermesine gerek olmadan o şey kendiliğinden ya yoktur ya kendiliğinden hükümsüzdür falan filan. Yani bunlar kendiliğinden gerçekleşir. Yasa bunları der ki bunları yaparsam bu olur. Ama burada ille de ne yapmak lazım? Dava açmak lazım, başvurmak lazım. Aktif bir rol var burada. Burada yok. Daha pasif yani bu. Yalnız bakın hükümsüzlük demişim. Kendi içerisinde yokluk ve geçersizlik kanadı olarak ayrılıyor bu. Yokluk ve geçersizlik halleri. Öyle diyoruz buna. Tabii öyle bir ayrımı gerek yok. Çünkü sadece başlıkları bilsek yetecek bize. Şimdi yokluk ne demek? Yokluk bir işlemin hiç var olmamasıdır. Genelde de kurucu unsurun yerinde olmamasıyla ortaya çıkar. Ya da kurucu unsur eksikliği diyebilirsiniz. Mesela bir sözleşme düşünün. Hadi düşünün. Bir sözleşmenin var olmasını gerektirecek sebepler nedir? En azından bir borçlu gerekecek sözleşmede. E konu gerekecek. Mesela şunu satıyorum, işte televizyonumu satıyorum, arabamı. Diğer tarafın da şu miktara şunu alıyorum demesi gerekir ki o yazılı şeylerin bir manası olsun. Bir mana içeriyorsa o şey vardır. Çünkü bunlar kurucu unsur. Alacaklı, borçlu, konu, imzalar tamam. Peki bir evliliği düşünün. Bir evlilikte evliliğin geçerlilik şartları nedir? İki tane, bir kadın bir erkek diyelim, oturuyorlar. Karşılarında bir resmi görevli var. Önce bu taraf evet, sonra bu taraf evet, imzalar atılıyor, iş bitti. Hatta imza orada açıklayıcı, şart da değil. Evetler kurucu orada. Tamam mı? İyi bak hocam. Şimdi oturdu. Evetler kurucu. Demek ki evet demezlerse işlem yok. Çünkü kurucu. Bir kadın bir erkek olma şartı var. Bu noktada orada başka bir cisim, bir hayvan ya da başka bir ne bileyim bir ağaç oturuyorsa yok hükmünde. Anlatabildim mi? Veya ne dedim? Resmi bir görevli gerekir. Resmi bir görevli değil de arkadaşları oturmuş yapıyorsa bu işlemi yok hükmünde. Bunlara bu şekilde davranacağız. Yokluk. Peki kesin hükümsüzlük ne oluyor? Kesin hükümsüzlükte işlem var. Yani şöyle anlatayım. Genelde çok karışıyor bu arkadaşlar. Burada işlem var.
Böyle bir yazıyorum ki hani böyle sonuçta tekrar dersi olduğu için dikkat edin. İşlem var, yok değil. Çünkü yok olursa yukarıya girer. İşlem var ama ama işlem asla, burası çok önemli, diriltilemez nitelikte, yani işlemin ayağa kaldırılması mümkün değil. Şimdi öyle bir şey düşüneceğiz. Bu işlem var, yok değil. Ama var ama hani şey gibi ölü doğmuş bir e, yapıda düşünün arkadaşlar bunu. Doğmuş. Yukarıdaki hiç olmamış. Hiç öyle bir ne gebelik var ne doğum var, hiçbir şey yok yukarıda. Aşağıda doğmuş ama ölü doğmuş. Ölü doğan bir şeyle diriltmek mümkün olmadığı için kesin hükümsüzlükte gerçekten de işlem var olmakla birlikte diriltilemez niteliktedir. Genelde de nasıl çıkar kesin hükümsüzlük? Kamu düzenine aykırılık, genel ahlaka aykırılık, kişilik haklarına aykırılık, mesela muvazaalı olması, yani dışarıyı aldatmak için tarafların anlaşarak sözleşme yapması, değil mi? Bunlar çok ciddi sakatlıklar. Veya objektif imkansızlıklar. Örneğin ben atımı satmışım sana ama işte sattığım atı birkaç gün sonra teslim edeceğim. İşte gök yarıldı, şimşek çaktı, at yandı, verecek bir at kalmadı gibi. Bunların hepsi bir yapılan sözleşmenin veya işlemin hükümsüzlüğünü ve nasıl hükümsüzlüğünü, kesin hükümsüzlüğünü gerektirir. Eski adı da mutlak butlandır. Bir küçük bilgi daha vereyim. Mutlak butlan işlemlerine, kesin hükümsüz olan işlemlere karşı davayı ilgili herkes açabilir. Ve bu, da, bu, bu tip işlemlere karşı dava süresinde bir kısıtlaması yok. Onu da söylemiş olalım. Peki hocam bu tamam. İşlem var, diriltilemiyor, nitelikte ölü doğmuş. Peki nispi butlan olunca ne oluyor? Arkadaşlar nispi butlanda da yine işlemde bir sakatlık var. Bakın yine işlemde, içerikte bir sakatlık var. Ancak sonradan giderilebilir. Hmm, nasıl yani? Yani şunu diyor. Aslında yapılan işlem, hukuki işlem sakat. Yukarıda da sakat, bu da sakat. Butlan bak, isimleri butlan zaten. İkisi de içinde sakatlığı söylüyor. Batıldan geliyor. Sakat yani. Sakat ama nispeten sakat. Ne anlamda nispeten sakat? Demek ki örnek bir onay gelirse, bir icazet gelirse, ya tamam bir şey olmaz canım falan denirse, o her neyse devamlılığını koruyabiliyor bu işlem. Ya da tam aksi, sen böyle bir işlemi ortadan kaldırmak için iptal diyebiliyorsun. Zaten nispi butlan iptal edilebilirlik barındırır. Mesela bunun da karşımıza şöyle çıktığını görürsünüz. Yanılma, aldatma, korkutma. Bir süre de vereyim size. Bunlarda bir yıllık bir sürede iptal hakkınız var. Şöyle kısaca anlatayım. Diyelim siz çok esaslı bir yanılgıya düştünüz bir sözleşmede. Bunun iptalini isteyebiliyorsunuz. Veya biri sizi aldattı. Gittiniz orijinal saat almaya ama imitasyon saat verdi. Fakat çok orijinal gibi ve sana sözlerle kandırdı. Burada bir aldatma var. Sen bunun iptalini iste. Bak sözleşme aslında var.
Ama sözleşmede iradem sakatlandığı için sakat bir sözleşme var. Ben istersem şunu da diyebilirim. Ya imitasyon falan. Aman ne olacak canım, devam edeyim. Dersem işte bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani sonradan giderdim bak eksikliği. İptal ettirmedim. Ama iptal ettirilebilirlik var. İstersen git ettir diyor sana. Bir yıllık süren var. Korkutma da öyle. Kafasına silah dayayarak zorla bir sözleşme yaptırmış. Diyor ki yasa, korkunun kalkmasından başlayarak bir yıl içerisinde iptalini isteyebilirsin diyor. Anladınız mı? Bu da tamam. Nispi butlan. Yani nispi butlan dirilebilir. Dirilebilir. Eksiklik giderilebilir. Kesin hükümsüzlük. Dirilemez. Ölü doğdu. O çöp niteliğinde. Kesin hükümsüzlük. Tamam. Dirilemez. Devam. Askıda hükümsüz dediğim zaman şu. Yukarıdakine göre işlem daha da geçerli. Sadece burada ekstra şeyler gerekebiliyor arkadaşlar. Yani mesela askıda hükümsüz işlemlerde e, işlemde eksik olan unsurun tamamlanmasıyla işlem geçerli hale gelir. Yani bir, bir e, hukuki işlem yapılmış, bir borç niteliğinde bir işlem yapılmış. Bu işlemin içerisinde eksik olan bir şey var. Örneğin yasal danışmanın reyini alması gerekiyormuş. Sınırlı ehliyetli kavramı var biliyorsunuz. Konuşacağız yine. Yasal danışmanın onayını almamış. Rey yani evetini almadan işlem yapmış. E şimdi yasal danışmanın evetini almadan işlem yaptığın zaman bu işlemin içerisinde bir eksiklik var. Doğru mu? Ne yapıyorlar işlemi? Yasal danışmanın oyu yok ya, askıya koyuyorlar. Tut, tutuyorlar askıda. Yarın devam edebilir, aşağı indirebilirler. Neyle? Eğer icazetini verirse işlem geçerli hale gelir, devam eder. Askıdan indirilir ve devam eder. Askıda hükümsüzlük budur. Bir de arkadaşlar şunu yazayım, en azından bilin. Tek taraflı bağlamazlık duymuşuzdur. Örnek olarak kalsın burada. Tek taraflı bağlamazlık askıda hükümsüzlüğün bir örneğidir. Nasıl yani hocam, şunu bize şekillendir. Çok kısa. Mesela taraflardan bir tanesi ergin, olgun, tam ehliyetli, sorun yok ama bir taraf yaş itibariyle küçük. Bir sözleşme yapılmış. Yasamız açıkça şöyle diyor. Diğer taraf küçük olduğu için en azından o kişinin ailesinin icazetini gerektirir bu sözleşmenin devam edebilmesi. Koyuyorsun askıya, tek taraflı bağlamıyor çocuğu. Sen de bağlayan taraf olarak onun ailesine diyorsun ki ya size bir müddet atıyorum. Tabii iddet süresi, müddet atıyorum. Şu süreye kadar evet derseniz devam etsin diyorsun. Böylece askıda tutuyorsun aslında işlemi. Tek taraflı bağlamazlık da buranın bir örneği olarak karşınıza çıkar. Ve son olarak ne kaldı? Kısmi hükümsüzlük. Arkadaşlar kısmi hükümsüzlükte şöyle diyeceğim. Bir kısmında sakatlık var. Bak bir kısmında sakatlık var. Bu sakatlığı, bu sakatlığı gidermek işlemin bütününe etki etmemeli.
Yani şöyle anlatayım. Hatta daha net olsun. Bakın şöyle yapayım. Bu bir, bu bir işlem. Şu kısmi hükümsüzlükte bir örnek veriyorum. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü, dört. Dört maddelik bir şey yapmışlar. İkinci maddenin içerisinde şu bölüm sakatmış. Tamam mı? Bak şimdi şunu diyor. Eğer diyor bu sakatlık diyor işlemin tamamına etki eden bir sakatlık değilse bunu düzelt. Al geriye yapıldığı andan itibaren yerine bir şey koy, düzeltici bir hüküm koy. Düzelt bunu diyor. Sıkıntı yok. Bu yüzden kısmi hükümsüzlük. Bir bölümü sakat ve tümünü etkilemiyor. Peki şöyle bir soru sorsa ya bize Ö S Y M ne olacak? Ve kapatacağız birazdan. Aynen şöyle. Eğer işlemin içerisindeki ufak sakatlık dediğiniz şey olmasaydı bu sözleşmeyi tarafların yapmayacakları anlaşılıyorsa o zaman bu sakatlığı artık nereye sokmak gerekir dese cevap olarak kesin hükümsüzlüğü vermek gerekiyor. Yani çok ince bir nüans. Buradaki kısmi sakatlık bütünü etkilemiyorsa kısmi hükümsüzlük zaten giderebiliyormuşsun sakatlığı çok rahat. Ama buradaki şey olmasaydı bu sözleşme hiç yapılmayacak boyuttaysa o zaman kısmi hükümsüzlük değil kesin hükümsüzlük olarak kabul ediyorsunuz. Anlaştık mı arkadaşlar? Buyurun size yaptırımlar. Bir tekrar dersinin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.